Daha önceki süreçlerde İslam orduları Girit bölgesine geldiklerinde çok abartılmış istihkamlarla karşılaştılar. Venedikli kafirler Hanya şehrini son derece tahkim edebilmek için çok fazla masraf yapmış. Ancak Allah'ın tevfikiyle onların bütün bu çabaları boşa çıktı. Gaziler Hanya'yı fethetti. Daha sonraki süreçlerde ise Kandiya şehrine yöneldiler. Burada da çok abartılmış istihkamlar var. Şehir çok büyük surlarla ve kale burçlarıyla korunuyor. Burçların ileri kısmında ise çok derin bir hendek var. Hendeğin öte taraflarında ise toprak çuvalların üst üste yığılmasıyla bir tabya, birkaç tane tabya oluşturulmuş. Ve bu tabyalar adeta bir kale gibi. İçerisinde 500 tane tüfekçi piyade var ve birkaç tane topçu birliği yerleştirilmiş. Yani toprak çuvallar üst üste yığılmış ve bunların üzerine de bu şekilde topçular ve tüfekli piyadeler yerleştirilmiş. Bunların ön tarafında ise mayınlı bir arazi bulunuyor. Yani o dönemki mayınlar tabii ki günümüzdeki gibi değil. O dönemde de bir çeşit mayın bulunuyor. O dönemki mayınlama sistemi Naima tarihinde rivayet edildiğine göre şu şekilde. Yerin altından askerlerin saldıracağı noktaya, yani Müslümanların saldırı yapabileceği noktalara yerin altından barut fıçıları yerleştirilmiş. Müslüman gazileri saldırıya geçtiklerinde barut fıçılarının gömülü olduğu noktaya geldikleri zaman yerin altındaki bir tünel vasıtasıyla o barutun fitilini ateşleyecekler ve bu barut fıçılarının patlaması sonucunda oradan geçmekte olan Müslüman askerler zayiata uğrayacak. Yani yerin altına barut fıçıları yerleştirilmiş. Bu da bir çeşit mayınlama sistemi. Kafirler Müslümanların geçebilecekleri noktalara bu şekilde patlayıcılar gizlemiş. Tabii bununla birlikte şöyle bir husus da var. Tabyaların ön tarafına da hendekler kazılmış. Yani düşmanın çok fazla savunma hattı bulunuyor. Birden fazla savunma hattı var. Gaziler düşmanların bütün bu savunma hatlarını, tabyaları, hendekleri ve bununla birlikte Barut fıçısı bulunabilecek arazilerin resmini çizdiler. Bunun için lağımcı vazifelendirilmesi gerekiyordu. Yani o dönemin bir çeşit mayın uzmanı. Hangi arazilerde mayın olabilir? Hangi araziler daha güvenlidir? Buna karşı nasıl bir tedbir alınır? Bunu ancak mayın uzmanı halledebilir. Bu sebepten dolayı bu konuda uzmanlaşmış kişilerin vazifelendirilmesi gerekiyordu. Tabii söylendiği gibi o dönemki mayınlar günümüzdeki gibi değil. Kandiye muhasarası esnasında Müslümanlar erzak ve mühimmat konusunda çok büyük sıkıntılar yaşadı. Dört gözle donanmanın gelmesini bekliyorlardı. Ancak maalesef donanma onlara istenilen düzeyde bir yardım ulaştırmadı. Normal şartlar altında donanma komutanlarının Kandiye muhasarasındaki gazilere erzak ve mühimmat desteği vermesi gerekiyordu. Lakin bu konuda bazı kişilerin gösterdiği ihmaller sebebiyle Kandiye muhasarasındaki gaziler çok büyük yiyecek sıkıntısı yaşadı. Daha önce de ifade edildiği gibi yiyecek sıkıntısı öyle bir noktaya geldi ki oradaki askerlerden bazıları civar bölgelerdeki bitkilerin köklerini yemek zorunda kaldılar. Yani mühimmat ve erzak konusundaki sıkıntı bu seviyede. Düşmanlara sürekli olarak asker ve mühimmat desteği geliyordu. Ancak Müslümanlar muhasara boyunca herhangi bir destek alamadı. Kafirlerin sayısının yaklaşık 10 bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Yani Naima tarihinde bu şekilde rivayet edilmiş. Cumadel Ahire'nin ikinci gününde kuşatmanın ilerleyen süreçlerinde düşmanlar yeni bir baskın teşebbüsünde bulundular. İkindi vakti dışarı çıkarak Rumeli gazilerine hücum ettiler. Bütün paşalar komutaları altındaki takviye birlikleriyle beraber Rumeli gazilerine yardıma gitti. Arada 2 saatlik büyük bir muharebe meydana geldi. 2 saatin sonunda güneşin batmasına yakın bir vakitte gaziler düşman ordusunu geri püskürtmeyi başardılar.
Tabii ki mücahitlerin bulunduğu noktalarda da siperler ve hendekler bulunuyordu. Yani kendi bulundukları konumu muhafaza edebilmek için düşmanın saldırabileceği noktalara siperler ve hendekler kazmışlardı. Düşmanların bulunduğu tabyalara ulaşıncaya kadar Müslümanlar kafirlerin peşini bırakmadı. Kaçan düşman askerlerini tabyaların bulunduğu noktaya kadar kovaladılar. Düşmanlardan bazıları öldürüldü. Bazıları ise hendeğe döküldü. Müslümanlar düşmanları kovalarken bazı mayınlı arazilerden geçtiler. Bu esnada kafirler yerin altındaki tünellerden bu mayınlı arazilerdeki fıçılara ateş verdiler. Fitili ateşlediklerinde korkunç bir patlama meydana geldi. Ancak Allah'ın tevfikiyle bu patlamada hiçbir kimse zarar görmedi. Sadece 3 düşman askerinin öldüğü rivayet ediliyor. Müslümanlar mayınlı arazileri daha öncesinden tespit ettikleri için oralara girmediler. Yani düşmanların mayın döşeyebileceği arazileri daha öncesinden tespit etmişlerdi. Bu sebepten dolayı temkinli davrandılar ve tehlikeli noktalarda beklemeyerek oralara hemen geçtiler. Bu vesileyle kafirlerin yaptığı patlama, mayınlı patlamada hiçbir asker zarar görmedi. Komutanların bu konuda tedbirli davranması vesilesiyle oldu bu. Tabi mayın diye bahsetmeye çalıştığımız şey o dönemki barut fıçıları. Yerin altına döşenen ve uzun bir fitille ucu ateşlenen barut fıçılarını izah etmeye çalışıyoruz. Burada çok üzücü bir tablo göze çarpıyor. Kandiye muhasarası boyunca bazı komutanlar çok korkunç ihmallerde bulundu. Bazı donanma komutanlarının ihmali sebebiyle askerlere erzak ve mühimmat gitmedi. Bu sebepten dolayı mücahitler muhasara boyunca çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Ancak bu çarpışma esnasında bazı paşaların çok büyük fedakarlıklar gösterdiği görülüyor.
Hüseyin Paşa namındaki bir kahraman bu çarpışmada çok büyük bir fedakarlık göstermiş. Kafirlerle mücadele ederken düşmanların attığı iki kurşun onun çenesine isabet etmiş. Bilindiği üzere bazı tüfekler çift namlulu oluyor. Ateşlendiği zaman iki kurşun birden fırlıyor. İşte düşmanların yaptığı tüfek atışları sebebiyle bu zatın çenesine iki tane kurşun isabet etmiş. Kurşunlardan bir tanesi çenesini delip öbür taraftan çıkmış. Bir diğer kurşun ise çenesinin içerisinde kalmış. Ancak bu paşa bu şekilde ağır bir biçimde yaralanmasına rağmen cihat konusunda hiçbir gevşeklik göstermemiş. Bu paşa <clears throat> çenesine ağır bir yara alınca, yani çenesine kurşun isabet ettiğinde bir mendille o yarayı bağlamış. Askerlere isteksizlik gelmesin, askerlerin morali bozulmasın diye bu biçimde ağır bir şekilde yaralanmasına rağmen askerlerin arasında dolaşarak onları cihat konusunda teşvik etmiş. Metrislerde ve hendeklerde gezerek askerlere moral vermeye çalışmış. Naima tarihinde rivayet edildiğine göre bu paşa cihat konusunda çok büyük bir gayret ve fedakarlık göstermiş. Çenesine kurşun yemesine rağmen çatışma sonlanıncaya kadar çadırına geri dönmemiş. Bir adım dahi geri atmadan gaza konusunda bu kadar kararlı davranmış. En sonunda çatışmalar bittiğinde kendi çadırına giderek kurşun isabet eden çenesini tedavi altına almış. Doğrusunu Allah bilir.